Oldum. Ne zamandır video atamıyorum. Denemiyordum bayağıdır. Yine denedim, yine olmadı arkadaşlar ya. Delireceğim. Ee, şu an video çekiyorum. Bu videoyu yükleyemeyebilirim. Bu çok kısa bir video olacak. Yüklenmiyor çünkü videolar, uzun videolar. Ee, otuz yedi bin üç yüz kupa oldum. Ne bileyim. Ee, Lily yirmi dokuz rütbe yaptım. Düştüm yedi dokuz yüze. Öyle. Şunları göstereyim. Öyle. Kulübüme gelebilirsiniz. Gösteriyorum. Kulüp etiketi. iki Y sıfır J J Y V U dokuz gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, pek bir şey yok. Yine elmas birim.
Too pretty for pain.
Ee, yorumlara I D'nizi yazarsanız istek atabilirim. Veya siz bana, siz bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz tabii ki de. Hmm, neyse video arkadaşlar bu kadar olsun çünkü çok hızlı gidiyor video. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoyu yükleyebilirsem çok kısa videolar atıyor demektir.
Check out my guns.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.